Yeni milletvekili adayları belirlendi biliyorsunuz ki.
Evet.
Milletvekili adayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin umduğunuz bir milletvekili adayı var mıydı veyahut da umduğunuzun haricinde bir milletvekili adayı çıktı mı?
Ben burada yabancıyım ama ben aşağı yukarı hepsini takip ediyorum. Yeni milletvekili adaylarından milletvekilinden ziyade Cumhurbaşkanlığı önemli. Cumhurbaşkanı getirip 3 tane çapacıya peşkelmeye bağlaması. Cumhurbaşkanlığı önemlidir burada. Burada çünkü memleketi bölmeye çalışırlar. Avrupa. Avrupa kendi işine baksın. Bizim Türkiye'nin işinde ne işi var Avrupa'sı? Onun için Cumhurbaşkanlığı önemli. Kim olur? Ahmet olur, Mehmet olur. Önemli değil. Benim memleketimi parçalamaya çalışıyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden kimi umuyordunuz? Oldu mu, olmadı mı?
Oldu. Çok iyi oldu. Evet Cumhur. Aynı vekil. Ha, çıkıyor kürsüde konuşuyor işte ya. Bahsediyor, bir şeyler söylüyor. Yani duyuyoruz sesini. Öbürlerinden bir şey duymadım ben. Şimdi ismini bile hatırlamıyorum. Geçen AK Parti'nin milletvekiliymiş mahallede de geldi. Ben tanımıyorum yani. İşte ismini de unuttum hatta. Ben hiç görmedim. Görmedim yani.
Karaman'dakilerden biz hiç memnun değiliz ya. Vallahi hiç sanmıyorum yani. Karaman'dakiler, çünkü önceki bir Mevlüt Akgün vardı. Ondan gerisi pek hoş değil ya. Yani gelip kimsenin bir şeyine ne ilgilenir, ne bakarlar, ne sorarlar. Şimdikiler o mesela bundan önceki şimdiki var yani o Recep Şeker. Pek hoşumuza da gitmiyordu yani.
İyi olan seçilsin. Yani ben hangisi olacak olursa hakkımız hayırlısı olsun. Yani çıkan var, adaylarımız var. Misal 4-5 aday çıktı misal yerinde. Yani biri hakkımız hayırlısı olsun, biri çıksın. Ya çıksın da yani şu pahalılığı bir durdursunlar. Biz en rahatsız olduğumuz pahalılık. Bu pahalılıktan yani ben şu burada boyacıyım. Ben oturuyorum daha sifte gitmedim. Ne peynir alabiliyoruz, ne zeytin, hiçbir şey alamıyoruz. Hani gücümüz yok. Şu pahalılık önemli olan biri gelsin bunu durdursun. Bu pahalılığı durduramadılar. Devam ediyor. Markette pahalılık. Her tarafta pahalılık. Ben bak şu boyayı ben 14 ay oldu. 10 liradan boyuyoruz. Bak şu ayakkabı boyasını 10 liradan boyuyorum ben. 10 liradan. 14 ay oldu. 14 ayda şöyle bir bak şu pahalılığa bizde şu boyalar tüm zam geldi. Belki 15 sefer 20 sefer zam geldi. Biz 10 lira. Adam ya şuraya geliyor 15 lira yaptık. Adam şuraya geliyor. Yok diyor kardeş ya. 10 lira benim bir emekliliğim yok. Hiçbir yerden aylığım yok. Hiçbir şeyim. Ben şuna bakıyorum. Yazın da düğün olursa düğünlere gidiyorum. Ufak tefek. O da yaza daha var. 2-3 ay var. Dediğin gibi bak biz her taraf adamlar veriyor. Bize şurada adamı pisliğini alıyoruz. Boyasını yapıyoruz. Ediyoruz. 15 lira da bir para değil. Bir gün çay olmuş. Kardeşim 5 lira bir çay. Şimdi olmuş 7,5 lira ya.
Yani neyin yanına varılıyor? Her şey pahalı. Ama ya, alım gücümüz yok. Yani ne yapacağız buna? Hakikaten buna büyük bir çare bulmalar lazım. Yani baştaki kişilerimiz seçim olur da kazanan olursa kim olursa olsun. Hani benim temennim o. Şu pahalılığı inşallah şu pahalılığı bir durdur, bir rahat ederiz. Şeker alamıyoruz. Ya eskiden bir markete gidiyorduk. Her şeyi alıyorduk. Şimdi ben bir çaycı oldum muydu? 10 tane market varsa 10 tane markete geziyorum ben. Çayları, şekerleri geziyorum. Her şeyi geziyorum. Peynir alsam 10 tane markete geziyorum. Tek tek. Fiyat nerede? Ona bakıyorum onun fiyatı ayrı. Ona bakıyorum onun fiyatı ayrı. Şimdi eskiden 3 lira 5 lira arıyorduk. 1 lira arar vaziyete geldik. Hakikaten Türkiye'nin hali de iyi değil. Yani iyi vaziyette değiliz. Kötü vaziyetteyiz. Şimdi Türkiye iyi değil. Yani kim ne diyecek iyi diye? Bana bir göstersinler. İyi diyeni bana göstersinler. Yani misal adam ne yapıyor burada milletvekilleri? Bak seçime yakın şimdi hepsi gelir. Bak bizim halimiz zaten sorarlar. Ama seçim bittiği an kim ne bizi görürler ne ederler. Daha ben şurada 4-5 sene oldu seçim olalı bir tane şuraya milletvekili gelmedi. Şuraya gelip de bizim haliniz ne? Hani AK Partili de gelmedi. Daha hiç görmedim ben. Gelip de kardeşim siz ne haldesiniz? Nasıl geçim düzeniniz var mı? Nasıl haldesiniz? Ben AK Parti'nin milletvekillerini tanımam. Bana sor ismini bilmem. Niye? Yani adam bir gelip de tanımıyoruz ki. Kim gelip de benim en büyük özelliğim CHP geçsin, öbür partilerin geçsin. Geçsin bizim başta milletvekillerimiz. Aya bir geçsin, esnafları geçsin. Bizleri kontrol etsin. Halkı kontrol etsin. Baksın ne gibi dertleri var, ne gibi bunların nereden rahatsız, ne gibi düzenleri var. Gelsinler, bize baksınlar. Hiç bakan yok. Hani biz öyle kaldık. Derdimiz büyük. Derdimize yok mümkündür. Baştaki de hiçbir çare yok bizim gibi insanlar. Benim emekliliğim yok. Hiçbir yerden gelirim yok. Ya ben şunu yapıyorum ya. Bir gelip biri gelip de diyemiyor. Kardeş sen şurada boyursun. Derdin ne? Ben de derdimi söylüyorum. Hani yok. Annen yok. Hani bizi şey yapan yok. Hani o yönden. İnşallah hakkımız hayırlısı olur. Kim geçerse geçsin. Karaman'da 3 tane milletvekili, 4 tane mi? Her ay geçsin. Adamlar oraya bir çakalı kalıyorlar. Halkın diye derdini anlamıyorlar. Bilmiyorlar. Bir seçimde geliyorlar. Herkes gelsin. Halkı baksın, derdini dinlesin, bizleri dinlesin. Biz de derdimizi ona iletelim ki mecliste bize savunsun. Diyecek olduğum bu.